Ayaklı Burger'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Ee, yeni bir tane kanal açtık, YouTube kanalı. İlk video yükleyen galiba ben olacağım. Ra- kanalda Raşit, Cem, ben Oğuzcan varız. Daha çok Minecraft çekeceğiz galiba ama ben bunu da çekmeyi düşünüyorum. Bakalım ilk videom nasıl olacak. Oyuna sürdüre bas. Burayı kesiyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. Uzun süre e, mola verdik. E, kaldığımız yerde devam edelim. Nerede kaldığımızı hatırlamıyorum yani. Neler söyledim ve de devam edelim.
And there's a little more about that coming up. So, Gary, who do you like?
Well, I tell you, so far, I like what I'm seeing here in New York.
Bu videolar İngilizce ama oyunun oynanışı Türkçe.
They got a pretty strong team as usual. That's in the Eastern, and the Western, I'm liking San Francisco, but with Los Angeles as the sleeper.
Okay, so we're looking at a New York, San Francisco in the finals, or possibly L A.
Ya oyunda bayağı küfürler falan da var da olsun.
You heard it here first, folks. We'll call Gary on it at the end of the season.
<laughs>
That's all the sport. Back to you guys in the studio.
Thanks for the workout.
Thanks, guys. And that's not all we're following. Here's Dan at the help desk.
Three more employees at their Times Square headquarters have been diagnosed with
Bir virüsten dolayı işte ya uzaylılar falan geliyor.
Crynet have denied reports of a biochemical leak at their Midtown research unit.
İnsanlar virüs kapmaya başlıyor. Yavaş yavaş yok oluyor insanlık.
Parent company Hargreave Rasch were unavailable for comment.
So far, there are a hundred twenty-seven laboratory confirmed cases, but due to the speed of infection,
All transport routes have now been severed as cell
Animasyon gelmiş. Güzel olmuş ama.
Gasoline threatens to break the dreaded two hundred dollars.
We need to reinstall trust in our law enforcement agencies.
Where is our military?
Tam ekran değil maalesef, biliyorum ama şey, benim bilgisayarımda zaten şu anda oynarken bile bende bile
üç, lütfen durumunuzu onaylayın. Kılıç balığı üç konuşuyor. Güney bir noktasında yer tutuyorum. Periskop derinliği. Anlaşıldı. Güney bir noktası onaylandı. Ee, Kılıç balığı üç. Bölgenizde hiç görünür aktivite tanımlayabiliyor musunuz? Olumsuz merkez. Hareket göremiyoruz. Burası bir mezarlık gibi.
ben önceki oynayışımda iki gün oynadım ve ee, ne Golden oraya doğru söyledim galiba.
Götüm uyuştu. Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falson.
Golden oraya geldim. Şimdi ee, oradan biraz daha ilerledim ama çok az böyle.
Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz. Ebola veya öyle bir bok. Anlat onu Alcatraz.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil.
Yani oraya kadar biliyorum.
Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir.
Tank falan var oyunda. Helikopter galiba sürebiliyoruz.
Değil mi ağam? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim.
Tank sürdüm de arabada sürülüyor.
Ha şöyle.
Neyse. Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten. Hissedebiliyorum.
Çekilsene üzerimden ha.
Dinleyin beyler. Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın.
Demiştim. Eline M on altı alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın.
Sen gol durma da o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
Siktir, o neydi öyle?
Hiç Türk tipi yok bunlarda.
Dışarı millet! Geri gidin!
Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum. Gemiyi terk edin. Ciddi gövde hasarı. Merkez vuruldum. Tekrar ediyorum. Vuruldum.
Geç. Geçemiyorum. Geçsene oğlum.
Hadi bakalım.
Neyse, kasma yapmıyor en azından. Videolar büyük ihtimalle on dakika olacak.
Ne oldu oğlum öyle? Kapak aşağıda. Dalmalıyız. Sıkıntı. Açmama yardım et.
Animasyondan sonra burada bir galiba. Ee, bize bırak git, biz önden gitmek istiyoruz belki. O da bak. Shift'le daha hızlı yüzmüyor bu. Yok, yüzmüyor.
Cino! Cino!
Başaramadı abi. Son çıkan Alcatraz.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Dokunmayın işte.
Baksanıza. Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Evet. Ama yine de yıkılmamış.
Hay ananı.
Ne oluyor lan?
Desteğim nerede? Denizaltı nerede?
Evet, bir şey için durdurdum da neyse.
Sessiz öldürdüm. Olamaz. Gold'un tüm ümidi bizlerdik.
Alcatraz. Adını biliyorum. Alcatraz. Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Alışkanlık, geçtim. Ha, galiba yapımcıları falan mı ne tanıtıyorlardı, öyle büyük bir şey değil galiba.
Alcatraz, this is all I can do.
Böyle işte videolar İngilizce ama.
It's all I can do for any of us. You're my last shot here. Gould's last chance. Last chance for all of us. I'm used up. I'm a dead man walking. I'm contaminated. But you, you can finish this thing. You have to. You have to.
Welcome to the future, son. Welcome to the war. Oh yeah, one last wish. It won't let me go that easily. Symbiosis. Gotta break the link. I gave you the suit. Gave you my life. Promise, promise me. Fine, Gould. It's all I can do now. You are all I can do. They used to call me Prophet. Remember me.
Evet. Burada yatıyor Prophet. Prophet.